Bayanlar baylar sevgili dostlar, Game of YouTube kanalına ve yepyeni olan bir videoda hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapacağımız şey yine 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 bir kardeşimize alok atacağız ve onu mutlu edeceğiz. Haberi yok gibi, aslında var da gibi ama yok da gibi ki oyundan çıktı lan. Burayı funny moments yapayım. Arkadaşlar evet, dediğim gibi kardeşimize yine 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 bir alok atmayı planlıyoruz. İnşallah hayırlı olur, hayırla kullanır diye düşünüyorum. Ee, ona da şimdiden hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Arkadaşlar siz de böyle alok istiyorsanız, böyle alok videolarının gelmesinin devamını istiyorsanız bana destek olmanız lazım. Ben hepinize alok veya işte istediği bir eşyaya atabilmem için bana da para lazım. Yani elmas bana her yerden gelmiyor. Bana da para lazım oluyor. Ee, o yüzden bana da siz destek olacaksınız. Like attıkça, yorum yaptıkça, kanala abone oldukça e, ben yani sizin desteklerinizle size işte hediyeler atmaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi zaten devam da ediyorum. Şimdi e, alok atacağız kardeşimize hediye olarak. İnşallah hayırla kullanır. Dediğim gibi alok burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kime atacağız? Muharrem'e atacağız. Bayağıdır da bütün şartları yerine getiriyordu. Arkadaşlar siz de yapmanız gereken tek bir şey var. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek ve beni Instagram'dan takip etmek. Ve yorumlara I D'lerinizi bırakmak. Bu Muharrem kardeşimiz, şu anda attığım kardeşim ne yaptı? Bütün dediğim her şeyi yaptı. Ve beni Nimo T V'den de takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar Muharrem'in yerinde siz de olabilirsiniz. Size de böyle videoda alok atıyor olabilirim. O yüzden kesinlikle dediklerimi yapmayı unutmayın. Kaos Muharrem kardeşime şuradan ee, ne yazalım? Hayırlı olsun kardeşim. Ben sana teşekkür ederim. Kalp koyalım. Ben sana teşekkür ederimi niye yazdım? Çünkü arkadaşlar o benim dediğim her şeyi yaptı. Bana e, Nimo'da geldi, yayınlarıma geldi. İşte beni yalnız bırakmadı kendisi. Ben de ona teşekkür babında hediyesini atacağım. İnşallah hayırlı olsun kardeşimize. Şöyle yolladık. Ve hediyesini göndermiş olduk. İnşallah bir sorun olmaz. Kardeşimize de şey yazalım. Hayırlı olsun kardeşim benim.
Her zamanki gibi insanları sevindirmekte görevimiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bot hesabıydı. Yani e, nasıl desem, gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. E, elmas da yatırmamış hiç. İlk defa ona bir hediye geliyor ve onu da ben atmış oluyorum. Bununla da yani çok sevindim kendi adıma. Bir abi <laughs> abi Allah senden razı olsun, hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim. Önemli değil kardeşim benim. Cansın. Şu C'yi şöyle yapalım. Cansın. Şöyle yapalım. Giyin gel bakalım. Giyin gel. Giyin gel. Hemen giyinip geliyorum demiş. Kardeşimize alokunu atmış olduk. Şuradan bir çağıralım hatta. Nereye gitti? Gördüğünüz gibi alok aldı. Arkadaşlar siz de Muharrem'in yerinde olabilirsiniz dediğim gibi. Videomuzun burada sonuna geldik. Lütfen bütün şartları yapın. Bazılarınız yapmamış abi şartların hiçbirini. Ne abone olmuş ne Instagram'a gelmiş, bana alok at demiş sadece. Bütün şartları yapın. Siz de kazanın. Bu kardeşimiz bütün şartları yaptı, emek verdi ve kazandı. Siz de kesinlikle kazanabilirsiniz. Şimdiden yapacağınız aboneliklere, yapacağınız like'lara, yapacağınız yorumlara e, çok teşekkür ederim. Sonuna kadar izleyenler, sonuna kadar izledim kardeşim yazaraktan beni mutlu edebilirler. Şimdilik kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay, hepiniz cansınız, bir tanesiniz. Şartları yapmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Abone olun, bana destek olun abi. Çok teşekkür ederim. Bay bay.